Ay hava da çok sıcak. Şuraya bir havlumu sereyim önce. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Malum yine yaz geldi. Havuz, deniz sezonu açıldı. Ben de bugün sizler için havuza geldim ve burada sizlerle birlikte plaj çantamda neler olduğunu paylaşacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, bu benim plaj çantam. Böyle hasır üstünde püskülleri var. Ama esas bizi ilgilendiren kısmı içi. O zaman hadi içini göstermeye başlayayım. İlk elime gelen şey kulaklığım. Havuz deniz kenarında müzik dinlemeyi çok seviyorum ama dinlerken tabii ki insanları da rahatsız etmememiz gerekiyor. O yüzden yanımda kulaklığımı getirdim. Evet, sırada tabii ki olmazsa olmazım güneş gözlüğüm var. Plaja gelirken güneş gözlüğü de getirilmez mi yani, değil mi? Evet, nasıl oldu? Burada havlum var. Diyeceksiniz ki neden yanında iki tane havlu taşıyorsunuz? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu elimdeki birazcık daha küçük. Bunu saçlarımı kurulamak için kullanıyorum daha çok. Bu benim fotoğraf makinem. Aslında bir plaj çantasında illa olması gereken bir şey değil. Ama biliyorsunuz ki ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. O yüzden bunu da ihmal etmiyorum yanıma almayı. Çektiğim fotoğrafları takip etmek için Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Instagram hesabımı açıklamalar kutucuğuna bırakıyorum. Evet, bakalım başka neler almışım. Bu arada arkadaşlar birazdan arkadaşlarım gelecek. Bu frisbee'yi de onlarla oynamak için yanıma almıştım. Sahile geldiğimizde arkadaşlarımla frisbee oynamak gerçekten bir vazgeçilmez bizim için. O yüzden çok seviyoruz. <laughs> Bu tabii ki sadece plaja giderken değil, nereye gidersem gideyim çantamdan eksik olmayan bir şey, telefonum. Burada tarağım ve şampuanım var. Siz de biliyorsunuzdur, sudan çıktıktan sonra saçlar gerçekten çok sert oluyor ve eğer çıkar çıkmaz taramazsanız, yani benim saçım için sonra açması çok zor oluyor. O yüzden çıkar çıkmaz saçımı şampuanlayıp tarıyorum. Ay arkadaşlar baksanıza bu arada. Buranın kumuna da bayıldım. İncecik kinetik kumu da anımsatıyor birazcık. Çok güzel değil mi sizce de? Aha, bakın burada ne var? Sıradaki ürünüm güneş kremi. Güneş kremi özellikle benim için bir plaj çantasında gerçekten şart. Çünkü zaten beyaz tenli olduğum için gölgede bile dursam çok çabuk yanabiliyorum. O yüzden bunu gerçekten kullanmanızı öneririm. Ve ayrıca bunun kokusuna da bayılıyorum. Çok güzel kokuyor. Hatta arkadaşlar hazır çıkarmışken bence sürebilirim. Çünkü sonrasında unutuyorum. Hadi yapalım. Özellikle öncelikle yüzüme sürmeye dikkat ediyorum. Çünkü yüzüm de çok yanıyor benim. Bronzlaşıyorum çok fena. Evet, güzelce bütün yüzüme yediriyorum. Ay çok da güzel kokuyormuş arkadaşlar. Mangolu falan bir krem bu. Ve cidden acayip güzel kokuyor. Yani mutlaka tavsiye ederim denemenizi.
Burada benim cüzdanım var. Aslında bunu çoğu kişi makyaj çantası olarak kullanıyor. Hatta bazen ben de makyaj çantası olarak kullanıyorum ama cüzdan olarak da kullandığım oluyor. Bugün bunu cüzdan olarak buraya getirdim. Sahilde eğer canım bir şeyler yemek isterse yanımda para getirmeliyim tabii ki. Ve ayrıca nereden aldığımı hatırlamıyorum ama desenleri falan bence gerçekten çok güzel bu çantanın. O yüzden benim favori çantalarımdan bir tanesi. Ay arkadaşlar, hava ne kadar sıcak ya. Çok terledim. Bir an önce artık havuza, denize girmek istiyorum. Ben yüzmeyi gerçekten çok seviyorum. Peki ya siz seviyor musunuz yüzmeyi? Evet. Bu kadar sıcak bir havada, hele ki Bodrum'da başınıza şapka takmayı unutmamalısınız. Aksi takdirde başınıza güneş geçebilir. Bu da benim şapkamdı. Bu şekilde siyah bir şapka getirdim bugünlük. Bence çok tatlı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, plaj çantamın içindeki her şeyi size gösterdim. Ama göstermeyi unuttuğum bir şey var. Hazır mısınız? Burada benim buzluk çantam var. Bunu ben gerçekten çok seviyorum. Çünkü içine koyduğunuz şeyleri plaja getirirken sizi soğuk tutuyor. Bunun içinde getirdiğim meyveler ve bir takım şeyler var. O zaman hadi görelim neler getirmişim plajda yanında atıştırmak için. Hadi kapağını açalım. <laughs> Buzluk çantamın içi bu şekilde gerçekten bayağı bir karışık görünüyor değil mi? <laughs> Evet. Burada benim muzum var. Ben genelde her plaja gelirken bir meyve getiririm. Çünkü düşürdüm. Sağlıklı olmak için sağlıklı şeyler yememiz gerekiyor ve meyveler de bunun için gerçekten çok ideal yiyecekler ve ben gerçekten meyve yemeyi çok seviyorum. Özellikle de muz. Siz arkadaşlar en sevdiğiniz meyve nedir? Benimle paylaşmak isterseniz yorumları beklerim. Wow, bu da benim ayrı bir favorim işte. Bu da benim meyveli yoğurtum gördüğünüz üzere. Bu neliydi sanırım orman meyveli olanı bugün aldım. Bunlar da hem sağlıklı aynı zamanda gerçekten çok lezzetli yoğurtlar. O yüzden size de öneririm. Ayrıca yanımda suyumu ve böyle bir milkshake aldım. Bunun tadı da gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz Mina TV ailesine katılmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda video ile alakalı görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. TikTok ve Instagram hesabımı aşağıya açıklamalar kutucuğuna bırakıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Ha bu arada arkadaşlar unutmadan geçmeyin. Yeni attığım videolara ilk ulaşmak, ilk yorum yapmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyor ve öpüyorum. İyi tatiller, görüşürüz.